Merhabalar, herkese selamlar. Öğrenme ve öğretme süreçleri modülünün son videosu ile karşınızdayım. Modülün tamamını kapsayan her birinde 5 soru sorarak cevapladığım, bununla birlikte 22 tane video hazırlamış oldum. Açıkçası bu videoları hazırlamamın ana gerekçesi bizzat kendimin sınava hazırlanıyor oluşu. Bu süreci sizlerle de paylaşarak kendimi hem daha fazla motive etmiş oldum, hem de yeni bir takım şeyler öğrenmeye çalıştım. Aynı işi yapan pek çok kanal olmasına rağmen her birinize bu süreçte vakit ayırarak hazırladığım videoları seyrettiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Abone sayım 1600'ün üzerine çıktı ve bu beni inanılmaz şekilde motive ediyor. Sizlere karşı büyük bir sorumluluk duygusuyla hareket etmeye çalışıyorum. Videoları hazırlarken konuları öğrenmekle kalmayıp aynı zamanda OBS Studio kullanarak ekran kaydı yapmayı, Photoshop'ta kapak resimleri düzenlemeyi, Premiere Pro'da videoları düzenlemeyi, Adobe Audition'da ses düzenlemeyi bir miktar pratik yapmış oldum. Böyle bir işi yapmak için gerçekten büyük bir ekip gerekiyor. Ben tek başıma dev bir kadro olarak şu an buraya kadar bu işi yürütmeyi başardım. Bundan sonraki süreçte ölçme ve değerlendirme modeli ile ilgili aynı şekilde video hazırlamamı isterseniz aşağı yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazarsanız beni çok sevindirirsiniz. Buna göre kendimi şekillendirerek ben de videoları hazırlamaya devam edebilirim. Şimdi konumuza geçelim. Bu videoda konumuz öğretim ilkeleri. Konu ile ilgili kısa özetten başlayarak 5 soru soracağız ve ardından bunları cevaplayacağız. Bize verilen PDF'de öğretim ilkeleri ile ilgili 17 tane ilkeden bahsediliyor. Şimdi bu ilkelerin isimlerini tek tek sayarak kısaca ne olduğunu açıklamaya çalışacağım. Birincisi hedefe ya da amaca uygunluk ilkesi. Bu en önemli ilke olarak geçiyor. Bütün uygulamalar hedef davranışlara uygun olmalıdır şeklinde bir tanımı var. Öğrenciye görelik ilkesi, öğretimde temel öğe öğrenci, bireysel farklılıklar mutlaka dikkate alınmalı. Öğrenci düzeyine uygunluk ilkesinde ise öğrencinin hazır bulunuşluk düzeyi önemlidir ve bu dikkate alınmalı. Hayatilik ya da yaşama yakınlık ilkesi ise okul hayatın bir parçası olmalı, bireyi hayata hazırlamak bu ilkede en önemli amaç. Transfer ilkesinde ise derste öğrenilen günlük hayatta mutlaka kullanılabilmeli. Yaparak, yaşayarak öğrenme ilkesinde ise öğrenci sürece ne kadar katılırsa o kadar başarılı olur. Etkin öğrenci ve kalıcı öğrenme bu ilkeyle gerçekleştirilir. Ekonomiklik ilkesi, bu temel bir mühendislik kavramından yola çıkıyor. İngilizce minimum cost maximum efficiency diye bir mühendislik terimi var. En az kaynakla en fazla fayda sağlamayı amaçlayan ilke. Aktüelite ya da güncellik ilkesi ise son ve güncel olaylarla öğrenme, güncel olayları kullanarak örneklemeyi amaç ediniyor.
Açıklık ilkesi, bu ilkenin iki tane temel öğesi var. Bir, öğretmenin kullandığı dil açık ve anlaşılır olmalı. İkinci ilkesi ise öğrenme birden çok duyu organına hitap etmeli. Somuttan soyuta ilkesi, önce somut kavramlar sonra soyut kavramlar öğretilmeli. Özellikle bu yöntem ilköğretim birinci kademede mutlaka uygulanmalı. Bilinenden bilinmeyene ilkesi, yeni öğretilecek bilginin önceden öğretilenden hareket edilerek öğretilmesi ya da yapılandırılması diye de düşünebiliriz. Yakından uzağa ilkesi, öğrenmeye yakın çevreden başlanır. Çocuk yakın çevre ile daha ilgilidir. Basitten karmaşığa ilkesi, basit konulardan başlanarak zamanla karmaşık ve zor konuların öğretilmesi amaçlanır. Bütünlük ilkesi, öğrenen bedensel, duygusal, ruhsal ve sosyal bir bütünden ibarettir. Tümü aynı anda geliştirilmeli. Anlamlılık ilkesi, öğrenilen konuların ne zaman, ne şekilde işe yarayacağı ve önemi öğrenciye aktarılmalı. Öğrenci bunları hayatta kullanacağını bilmeli. Tümden gelim ilkesi, önce genel ve ortak özellikler, sonra özel ve ayrıntılı özellikler öğretilmeli. Sosyallik ilkesinde ise öğrenim sürecinde sosyalleşme ve topluma mutlaka uyum sağlanmalı. Aynı zamanda özgürlük konusu da bununla birlikte işlenmeli. Şimdi gelin bunlarla ilgili 5 soru 5 cevabımıza geçelim. İlk sorumuz oldukça kolay bir soru. Öğretim ilkeleri içerisinde en önemli olan ilke aşağıdakilerden hangisidir? A. Öğrenciye görelik ilkesi. B. Öğrenci düzeyine uygunluk ilkesi. C. Hayatilik ilkesi. D. Yaparak, yaşayarak öğrenme ilkesi. E. Hedefe uygunluk ilkesi. Burada doğru cevabımız E şıkkı, yani hedefe uygunluk ilkesi. Hedefe ya da amaca uygunluk ilkesinin tanımına hızlıca bir bakacak olursak, eğitim durumları işe koşulduğu hedefe hizmet edebilmeli, onlara ulaşılabilir olmalıdır. Bu yüzden bütün uygulamalar hedeflere ve kazanımlara uygun olmalıdır. Aslında öğretim ilkeleri içerisinde en önemli olan ilkedir. Çünkü bir hedefe yönelik olmayan öğretim teknikleri gerçek amaçlarını hiçbir zaman gerçekleştiremez. Bu yüzden bütün uygulamalar hedef davranışlara uygun olmalıdır. Öğrenciler öğrenmeye güdülendiklerinde öğrenmeler daha etkili olur. Bunun için öğrenme konularının ne zaman, ne şekilde, ne işe yarayacağı ve önemi açıklanmalıdır şeklinde açıklanan ilke aşağıdakilerden hangisidir? A. Bütünlük ilkesi. B. Anlamlılık ilkesi. C. Basitten karmaşığa ilkesi. D. Açıklık ilkesi. E. Ekonomiklik ilkesi.
Burada doğru cevabımız B şıkkı, yani anlamlılık ilkesi. Anlamlılık ilkesinin tanımına hızlıca bir bakacak olursak, öğrenciler öğrenmeye güdülendiklerinde öğrenmeler daha etkili olur. Bunun için öğrenme konularının ne zaman, ne şekilde ve ne işe yarayacağı ve önemi açıklanır. Böylece öğrencilerde öğrenmeye yönelik beklenti ve istek oluşur. Öğrenilen bilginin sınıftan yaşama ya da yaşamdan sınıfa aktarımında birbirinin zıttı olarak düşünebileceğimiz iki ilke aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Öğrenciye görelik, hayatilik. B. Somuttan soyuta, bilinenden bilinmeyene. C. Hayatilik, transfer. D. Güncellik, anlamlılık. E. Bilinenden bilinmeyene, yakından uzağa. Burada doğru cevabımız C şıkkı, yani hayatilik ve transfer birbirlerinin zıttı olarak düşünülebilir. Hayatilik yaşamdakini sınıfa aktarıyorsak gerçekleşiyor. Sınıftakini yaşama aktarıyorsak da transfer ilkesi gerçekleşmiş oluyor. Eğitimde ezberciliği ortadan kaldıran, öğrencinin aktif olmasını, bizzat etkin olmasını bekleyen, öğrenci eğitim sürecine ne kadar fazla katılır ve etkin olursa o kadar başarılı olacağını ifade eden ilke aşağıdakilerden hangisidir? A. Açıklık. B. Güncellik. C. Bilinenden bilinmeyene. D. Yaparak, yaşayarak öğrenme. E. Öğrenciye görelik. Burada doğru cevabımız D şıkkı, yani yaparak, yaşayarak öğrenme. Yaparak, yaşayarak öğrenmenin tanımına bir bakalım. Aynı zamanda uygulanabilirlik ilkesi olarak da tanımlanabiliyor. Bu ilke öğretimde öğrencinin aktif olması, bizzat kendisinin etkin olması gerektiğini ifade eder. Öğrenci eğitim sürecine ne kadar fazla katılır, süreçte ne kadar etkin olursa o kadar başarılı olur. Yaparak ve yaşayarak öğrenme eğitimde ezberciliği ortadan kaldırır, kalıcı ve etkili bir öğrenme sağlar. Öğretim hedeflerine en az çaba ile en verimli şekilde ulaşmayı benimseyen ilke aşağıdakilerden hangisidir? A. Tasarruf ilkesi. B. Doğru kaynak değerlendirme ilkesi. C. Ekonomiklik ilkesi. D. Planlılık ilkesi. E. Transfer ilkesi.
Burada doğru cevabımız C şıkkı, yani ekonomiklik ilkesi. Ekonomiklik ilkesinin tanımına hızlıca bir bakalım. Öğretimin hedeflerinin en kısa sürede en az emek ve maliyetle en verimli şekilde verilmesidir. Bunun için öğretim süreci iyi planlanmalı. Buradaki bence anahtar kelime de planlama. Kullanılan araç, gereç ve materyaller amaca uygun kullanılmalıdır. Ayrıca bilişsel bir hedefi öğretirken yanında duysal bir hedefi de öğretirsek aynı anda iki hedefimizi de gerçekleştirmiş oluruz. En az çabayla en fazla hedef davranışın üretilmesini ifade eden ekonomiklik ilkesi, süre ve emeğin minimize edilmesi gerektiğini savunur. Bu ilkeye uyum için öğretim süreci tamamen planlanmalı, öğrencinin zaman ve enerjileri yerinde kullanılmalı, öğretim materyalleri, içerik ve değerlendirme amaca uygun şekilde yapılandırılmalıdır. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hazırladığım soruları ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu içeriğin daha fazla meslektaşımıza ulaşması için abone olmayı ve altına yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkese harika bir gün diliyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.